Bizim kıta sahanlığımızın batı sınırları da belirlendi Libya ile e, deniz yetki alanları anlaşmasını imzalamadan önce ve Birleşmiş Milletlere kaydını yaptırdık. Dolayısıyla bu kıta sahanlığımızı ihlal etmek isteyen her türlü girişime e, karşı e, gerekli tedbirleri alıyoruz ve engelliyoruz. En son Yunanistan, Yunanistan orada bir bilim e, bilimsel araştırma yapmak istemiş ve bir kilometre de olsa bizim kıta sahanlığına, kıta sahanlığının bir kısmını da, bir kilometrelik kısmını da dahil etmiş. Amaçları o bir kilometrede e, bilimsel araştırma yapmak değil. Yani bizim kıta sahanlığımızı ihlal etmek. Tabii biz gerekli e, NAVTEX'i yayınladık ve gerekli uyarıları yaptık. Ve bizim e, aynı şekilde deniz kuvvetlerimiz, donanmamız, Önce gemiyi sorguladı, daha sonra bu bölgeye girişini girişine izin vermedi. Burada e, engellenince bu sefer Kıbrıs tarafından e, bizim kıta sahanlığımıza tekrar e, girmeye e, teşebbüs ettiler. Aynı muameleyle orada da karşılaştılar. Gerekli tedbirleri aldık e, ve donanmamız, deniz kuvvetlerimiz bu gemilerin girmesine izin vermedi. Amaçları tabi bunu ihlal etmek. Yani kendilerinin maksimalist bir yaklaşımı var işte sözde Sevilla haritasına ara sıra vurgu yapıyoruz. Bu Sevilla haritasını biz sağdaki eylemlerimizle ortadan kaldırınca bunu da hazmedemiyorlar. Bir taraftan uluslararası topluma Türkiye'yi şikayet ediyorlar. Günde en az iki defa üç defa Türkiye ile ilgili açıklama yapmasalar rahat edemezler. Ne faydası varsa bilmiyorum. Belki hiç siyasette faydası vardır. Diğer taraftan da bu tür girişimlerde bulunuyorlar. Biz de. Bazen NAFTAX konusunda da görüyorum yanlış tartışmalar var. Şimdi bazı bilimsel araştırma e, için bizden e, bize başvuru oluyor. Yani o örneğin Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin vardı. Onlar belli bir e, alanda bilimsel araştırma yapmak istediklerini söylüyorlar. Biz de bu alanı kapsayan Naftex yayınlıyoruz. Yani bugün şu saatlerde, bugünlerde, şu günlerde şu saatlerde burada bilimsel araştırma yapacaktır. Yani buradan geçmeyin ya da geçerken dikkatli olun. Yani buradaki e, araştırmanın e, özelliğine göre. Biz sismik araştırma yaparken ya da e, sondaj faaliyetleri yaparken bu taraf, oradan o bölgeden hiçbir gemi geçmiyor. Şimdi e, bazen diyorlar ki efendim tüm kıtasağınlığımızı kapsayan bir NAVTEX niye yayınlamadınız? O zaman tüm kıtasağınlığımıza yani deniz seyri seferini e, bizim engellememiz doğru bir yaklaşım da olmaz. Ha bizim yayınladığımız Naftex'e Yunanistan'ın verdiği tepkilere bakarsak eee burada iddia edilen hani e, kıta sağlığımıza Yunanistan'ın iddialarına uygun şekilde Naftex yayınladığı gibi gerçek dışı ithamların da geçersiz olduğunu görürüz. Münasir ekonomik bölgeye ve eee kıta sağlığına gelecek olursak daha önce de bunu birkaç defa izah ettim. E, Hidrokarbon zenginlikleri başta olmak üzere denizin altındaki e, zenginlikler için e, kıta sahanlığı ilan etmek yeterli. Ve bu kıta sahanlığımıza biraz önce söylediğimiz izinsiz bir şekilde girmeye çalışan bu e, yani bilimsel sözde bilimsel araştırma için e, girmeye çalışan gemilere fırsat vermedik. Bunun anlamı nedir? Kıta sahanlığımıza e, koruyoruz. Ve buraya kimseyi sokmuyoruz bu amaçla. İhlal etmek isteyen. Ticari gemiler geçer, diğer e, uluslararası deniz hukukuna göre uygun bir şekilde geçişler e, olur. E, dolayısıyla e, kıta sağlığımızı ilan ettik, BM'ye kaydettirdik. Burayı da iyi koruyoruz. Hidrokarbon zenginlikler için de bu e, yeterlidir. E, buna ilaveten münasir ekonomik bölge ilan etmek için... E, yani ilan etmenin ne faydası var? Suyun içindeki zenginlikler. Suyun içindeki zenginlikler deyince aklımıza ne gelir? Balıkçılık. Örneğin Karadeniz'de kıta sahanlığımızı aynı zamanda e, münasir ekonomik bölge olarak ilan ettik. Yani Akdeniz'de de bunu ilan edebiliriz. Yani balıkçılık Akdeniz'de bir e, önemli bizim için öncelikli bir sektör e, olursa ve böyle bir talep gelirse olur. O zaman ilan ettiğimiz zaman ee, kıta sağlığımızın olduğu bölgeye hiçbir balıkçı, hiçbir ülkenin balıkçısının da girmemesi lazım. Bunun için de gerekli tedbirler e, alınması lazım tabii. Ama şu anda Akdeniz'de bugüne kadar yani balıkçılık konusunda böyle bir ihtiyaç olmadığı için münasir ekonomik bölge ilan edilmedi. Ama edilebilir bu. Burada hiçbir yani bizim önümüzde hiçbir engel e, yok. Fakat e, münasir ekonomik bölge ilan edilmeden e, Deniz altındaki zenginliklerimiz ya da kıta sağlığımız korunamaz anlayışı doğru değil. Bunun da örneklerini biraz önce paylaştım. Uygulamalarımızda da zaten gayet e, net bir şekilde görülüyor. Bu mektup görüyoruz ki kopyala yapıştır bir mektup olmuş. Bu cümleleri ve e, e, bu paragrafları Amerikan yönetimi daha önce de kullandı. Aslında Amerikan yönetimi e, kongreye tabii mektup gönderirken ya da Amerikan e, halkına, toplumuna bilgi verirken e, doğruyu söylemiyor. Bunun da sebebini daha önce de söylemiştik. E, Amerika Birleşik Devletleri yönetimleri, önceki yönetimlerde e, PKK ile YPG arasında hiçbir farkın olmadığını çok iyi biliyorlar. E, YPG, e, PKK da terör listesinde ama YPG'yi farklı göstermeye çalışıyorlar. Bunu niye yapıyorlar? Bu terör örgütüne çok ciddi destek veriyorlar. Eğitim desteği, silah desteği. E, bu da Amerikan kanunlarına göre suç. Bazı askeri raporlarda bile bu yer aldı Amerika'da hemen bunları yok ettiler. Yani burada dürüst davranmıyor ABD. Maalesef dürüst davranmıyor. Ve e, burada e, bulunma amacının da DAESH'te mücadele olmadığını biz çok iyi biliyoruz. DAESH'te biz mücadele ettik. Göğüs göğüse e, biliyorsunuz e, DAESH terör örgütüyle mücadele eden e, tek ordu NATO içinde bizim ordumuz. Daha doğrusu dünyada tek ordu biz olduk. Hani Irak'ları saymıyoruz. Irak'lar kendi topraklarında mücadele verdiler ve 4000 civarında Daesh teröristini biz e, öldürdük. Yabancı terör savaşçılar ve ülkemizde aldığımız diğer tedbirleri saymıyorum. Uluslararası e, mücadeleye de, verdiğimiz desteği de saymıyoruz. Şimdi bugün Af, e, Afganistan'da neyi konuşuyoruz? Taliban yönetimi eee ele geçirdi. Şu anda Taliban yönetimi var. Bu e, Taliban yönetimiyle angajmana girelim de e, Daesh terör örgütü güçlenmesin. Adına da Daesh -K ya da Daesh Horasan diyorlar. Peki bu teröristleri Suriye'den oraya kim götürdü? Yani YPG mücadele etti diyorlar ya beraber ettik. Bunları önce otobüslerle taşıdılar bazı şehirlerden sonra uçaklarla aldılar götürdüler Afganistan'a bıraktılar. İşte bunların hepsi şu anda Suriye politikası dahil, Irak politikası değil, dahil Avru Avrupa'da da NATO içinde de tartışılan da konu bu. Daha da tartışacağız bu konuyu. Amerika'nın ben oldum, e, ben yaptım oldu. Ondan sonra tek taraflı politikalar ama plansız, öngörüsüz politikaları. O ülkelere girmeleri ve çekilmeleri. Hepsi de plansız. Bunun da e, işte Afganistan'a etkisini görüyoruz. Bunun Irak'a etkisini gördük. Suriye'nin o bölgesinde etkisini görüyoruz. Ayrılıkçı Suriye'yi bölmeye çalışan bir terör örgütüne Amerika destek veriyor. Önce Türkiye'yi suçlamak yerine Amerika kendi bu yanlış politikalarından vazgeçsin. Ayrıca Amerikan halkına da, Amerikan Kongresi'ne de daha dürüst davransın. Çünkü oraya verdiği bilgilerde çok yanlışlar var. Düzgün ve dürüst olmayan bilgiler var.